Sevgili seyirciler, macera dolu bir bölümle karşınızdayız. Pisidya turunu yapacağız. Tabii ki böyle bir rutu yapmak için ne lazım? Sağlam bir araç lazım, sağlam bir lastik lazım, sağlam bir rehber lazım. Buraları iyi bilen. Biz de bu işi en iyi bilen kişiyi yanımıza aldık. Arkeolog Ümit Işın bizlerle beraber. Merhaba Ümit, yine güzel bir turda, maceralı bir turda seninle beraberiz.
Merhaba.
Pisidya turunu bize anlatır mısın? Neleri kapsıyor?
Tabii Pisidya çok büyük bir bölge ama biz onun şimdi bu bahar ayındaki en güzel rotalarını yapacağız. Antalya'dan çıktık, Gebiz'den, Kozan'dan Bozburun Dağı'nı aşıp Köprülü Kanyon'a geçeceğiz. Oradan Başgölcük Yayla'dan, Gembos'tan Ormana'ya, Eynif Yayla, Kuyucak Yaylaları, Anamas Dağı'ndan Eğirdir'e, ondan sonra Kasnakmeşesi Ormanları, Çandır Yazılı Kanyon'dan, Karacaören'den tekrar Antalya'ya döneceğiz. 4 günlük böyle keyifli bir gezi olacak umarım.
Evet, bu gezide bizleri neler bekliyor söyleyeyim. Güzel bir doğa bekliyor bir, off-road parkurları bekliyor iki. Tabii ki buradaki ağaçlar, bitkiler hakkında da bilgiler alacağız Ümit'ten ama arkeolog olduğu için bu bölgenin tarihini çok çok iyi biliyor. Bu bölgedeki tarihi yapıları da beraber inceleyeceğiz. Tabii ki araçlarımız bize off-road'da büyük yardımcı olacak. En büyük yardımcımız onlar olacak. Bu zorlu araziyi onlarla beraber geçeceğiz. Bugün bu bölümde neler yapacağız? Oradan başlayalım. Sonra da araçlara geçip bu doğanın güzelliklerinin içine kendimizi atalım.
Atalım. Bugün şimdi Uçansu Şelalesi'ni göreceğiz. Ondan sonra hemen hemen kimsenin bilmediği Pednelissos antik kentine gideceğiz. Tabii o kentin tamamını gezmemiz mümkün değil. Çünkü dediğin gibi biz biraz burada amacımız hani offroad yapmaktan ziyade sadece offroad arazi araçlarıyla gidilebilecek yerleri görmek. Hani insanların bir minibüse, otobüse binip şimdi bizim gideceğimiz yerlerin çoğuna gitme şansı yok. Ondan sonra Pednelissos'tan sonra Bozburun'un hemen güneyinden Yeşil Vadi diye muhteşem bir vadiden aşıp Köprülü Kanyon Milli Parkı'na geleceğiz. Vaktimiz kalırsa Selge Antik Kenti'ni de kısaca bir görmeye çalışacağız.
Evet, o zaman hemen yola koyuluyoruz.
Bizi harika bir yere getirdin. Herhalde yüzeceğiz şimdi.
Vallahi cesarete bağlı yani, cesaretin varsa yüzersin ama şimdi su 10-11 derece. Ama Mayıs-Haziran gibi çok güzel olur burası.
Bir şey söyleyeyim. Ben Ocak'ta, Bodrum'da, Asos'ta falan denize girdim. Burada da herhalde girerim ama mayom yok.
Bodrum'un, Asos'un bırak ocağını Nisan suyundan şu anda ılıktır bu su. Oralar çok soğuk. Bu sene dağlara doğru kar yağmadı. Yeteri kadar yağmur da yağmadı. Yağmur yağmayınca ne oluyor? Toprak doyamıyor ve yağan yağmur üstten akıp gidiyor.
Evet.
Toprak bir doysa o aşağıdan verecek.
Ama yine de enfes bir görüntü var. Burayı görmek lazım kesinlikle.
Evet, evet.
Peki buralar hep böyle boş mu, çorak mı yani? Sadece bir şelale mi var burada?
Şimdi bu suyun olduğu yerlerde binlerce yıl insanlar hep bunları kullanmışlar. Su ne demek? Değirmen döndürmek demek, hızar işletmek demek. Yani bütün böyle akan suların olduğu yerde biraz dikkatli bakınca eski değirmen kalıntıları, hızar kalıntıları mutlaka görülür.
Harika bir yerden geçtik. Çok güzel bir noktaya geldik. Şimdi yola devam ediyoruz. Güzel bir yoldan geldik ama öğlen oldu. Artık acıktım ben. Ne yiyeceğiz?
Vallahi şimdi bizim bu turların hani doğası gereği bazen kendimiz yapıyoruz. Ama burada şanslıyız ki emekli bir karı koca yıllar sonra köyüne geri dönmüş ve burada çok güzel küçük bir yer yapmışlar. Köy tavuğu, köfte, çorba, pilav, çok güzel bir köy yemeği yiyeceğiz.
Harika. Ne zamandır köy tavuğu da yememiştim. Bakalım tadı nasıl?
Bakalım.
Burada tabii Murat, bu dağın başında yaşamak için burada su kaynağı yok. O yüzden çok büyük sarnıçlar yapmışlar.
Ne zaman yapmışlar?
Aşağı yukarı bunlar Helenistik dönem dediğimiz milattan önce 4. yüzyıldan, daha eski de olabilir. Bunun gibi 3-4 tane var. Zaten o yüzden buraya Bodrum Kaya adını vermişler. Yani bunları Bodrum gibi böyle bir mühendislikle, neredeyse kubbe mimarisiyle hala su var. Su sorunu çözmüşler ki köylüler bunlardan hala kullanıyor yani köylüler yaşıyor.
Yalnız inanılmaz, buraya adam düşse kalır.
Düşmemek lazım, evet. Türkiye'nin bir güzelliği o, hani Avrupa Amerika gibi değil, her tarafta uyarı falan, biraz kendine mukayyet olacaksın burada. Bu Pednelissos'un 3 kapısı var. Bu en sağlam kalmış kuzey kapısı. Yani Pisidyalıların böyle savaşçılığının hakikaten güzel bir örneği. Pisidyalılar savaşçı bir topluluk. Yani öyle her gelene hadi gel buyur şehrimi al demiyorlar. Tabii antik kentleri bugün gezenler şeyi düşünmüyor. Yani ya bu kusurlar niye yapıldı falan. O zaman böyle bir devlet, ulus kavramı yok Fransız ihtilaline kadar. Bu Pednelissos komşu Selge ile sürekli savaş halinde iki Pisidya kenti.
Nedir şu savaş işi, ben de anlamıyorum.
Kendi başına.
Ne gerek var işte, yaşa burada. Bak ne güzel ağaçlar. Bu ne ağacı?
Bu çilek ağacı Akdeniz çileği olarak geçiyor ama hani yerde yetişen çilekle karıştırmamak lazım. Bunun böyle Eylül-Ekim gibi kırmızı kırmızı küçük meyveleri olur. Lezzetlidir de hani dağda falan gezerken böyle acıktığın zaman gayet de güzel karın.
Yiyebilirsin. Çok değişik bir gövde yapısı var. Sanki böyle el işçiliğiyle hani yapma ağaçlar var ya, betondan falan yaparlar böyle belediyeler falan. Aynı onun gibi duruyor ama çok güzel. Bu arada sürpriz, kar yağıyor. Bulunduğumuz yere
Aslında buraya kar yağmıyor. Biz 400 metredeyiz ama Poyraz var ya, hemen arkada yüksek dağlara yağan karı rüzgar savurarak getiriyor ve bize burada 400 metrede Antalya'da kar yağıyor gibi bir izlenim yaratıyor ama hakikaten evet yağıyor gibi.
buraya getiriyor.
Burada bir sarnıç daha var. Bir sürü sarnıçtan bir tanesi.
Ama orası çok derindi. Burası böyle içi dolu.
Şimdi genel olarak kentler terk edilirken bu sarnıç gibi lojistik yerler doldurulur. Lojistik yerleri tahrip edip bozup gitmek biraz adettendir.
Evet, burada şu an şehrin içindeyiz. Sarnıcı geçtik. Solda bir şey var. O ne?
Orada bir hamam yapısı var.
Aha.
Tabii insan şaşırıyor. Ya ben adını bile duymadım. Pednelissos bu dağın başında.
Hamamı da mı varmış? Evet, bu Roma İmparatorluk çağı dediğimiz milattan sonra 2. yüzyıl öyle zengin bir çağdır ki işte bu dağın başındaki kent bile böyle koskocaman bir hamam yapar ve su yok burada ha. Suyu künklerle, akvadüklerle taşıyarak, getirerek hamamı çeviriyorlar. Yani öyle gürül gürül bir su kaynağından da çıkmıyor su. Güney kapısı da yine Helenistik dönemden, yani milattan önce 4. yüzyıldan oldukça sağlam kalmış bir kapı. Şimdi buradan da belki de bütün Pisidya'da, belki de bu civarda tek olan bir Apollon kült alanına gideceğiz. Orası da çok güzel.
Tamam, orayı da merakla bekliyorum da bu hamam işini çok merak ettim. Seninle Sagalassos'u gezdiğimizde de orada bayağı büyük hamamlar, o yapılar vardı. Neden bu hamam kültürü esprisi var?
Şimdi milattan sonra 2 ve 3. yüzyıllar Roma İmparatorluk çağı dediğimiz çağ, dünyanın kanımca bugüne kadar görüp geçirdiği en zengin çağ. O kadar bir zenginlik var ki ve bu hamamlar sosyal hayatın, gösterişin en önemli yerleri. Yani burada sadece sefaat değil, bunun içinde heykelleri var, heykel salonları var.
Sefaat.
Burada bir hafta vakit geçiriyor adam yerine göre. Yani hatırlarsın, anneannelerimiz hamama çalgılı, çözgülü yemek yeme. İşte bunlar o Roma hamamından gelen gelenekler. Orada yeniliyor, içiliyor.
Gelin adayları hamama gider.
O başka bir hikaye. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu Apollon ama mesela siz şimdi bir Yunan mitolojisi bilseniz ona benzemiyor bu. Hani o çıplak böyle bir tanrı vardır Apollon. Bu o değil. Bunun Apollon olduğunu bu yanındaki sol elinde defne tutuyor. Oradan anlıyoruz. Ve defne ağacıyla görmemizden dolayı bunun biraz böyle iyileştirici bir özelliği olması. Helenlerin bildiğimiz Apollon'undan çok farklı bu. Bir de bu Apollon'un bizim için bir önemli yanı da biz buranın Pednelissos olduğunu aslında tam bilmiyoruz. Yani burada hiçbir yazıt bulunmadı burası Pednelissos diye. Coğrafi olarak Polybios diye bir antik yazar diyor ki bu Pednelissos ve Selge sürekli savaşıyordu diyor. İşte burası yakın Selge'ye. Ama milattan sonra 3. yüzyıla ait buradan bulunmamış, başka yerlerde bulunmuş Pednelissos sikkeleri üzerinde bunun aynı Apollon'u görüyoruz. Ha, o zaman diyoruz ki tamam, burası Pednelissos olmalı.
Yani bağ kuruluyor bulunanlar arasında, evet.
Bağ kuruluyor, evet. Anadolu çok yani böyle şeydir, özeldir yani. Her kentin, her yörenin kendi sunacağı bir şey vardır. Bunu Türkiye'de başka hiçbir Anadolu antik kentinde göremezsin.
Çok sağlam bir rota yaptık.
Evet.
Sağlam bir yoldan geldik. Sağlam bir yürüyüş yaptık. Şu an bu antik kentin içindeyiz. Güzel bir yolumuz daha var.
Evet. Geç kalmadan da gidelim.
O yolda devam edelim hava kararmadan.
Buradan
Yolda da bakalım neler yaşayacağız.
Apollon'u da gördük. Şimdi konaklayacağımız yere gidiyoruz. Buradan sonraki parkur daha mı zorlu olacak?
Yok. Yeşilvadı yolunu offroad aşıp ondan sonra asfalttan devam edeceğiz kalacağımız yere.
Anlaşıldı, tamam.